Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeşil kabaklı omlet salatası yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Kabağımızın iç kısmını gördüğünüz gibi mutfak robotundan geçirip bu şekilde süzgece aldım ve tamamen suyunu süzdürmüş oldum. Suyunu isterseniz çorbalarınızda, isterseniz kendisini de tüketebilirsiniz. Sebze suyu gibi düşünün. Kabağımızın dış kısmında dolma yapmış oldum. İç kısmında bu şekilde değerlendireyim dedim. İsterseniz mücver de yapabilirsiniz, yoksa da benim gibi de kullanabilirsiniz. Kabaklı omletimiz için gereken malzemeler: 4 yumurta, gördüğünüz gibi kabak içi süzdürmüş olduğumuz, bir tutam maydanoz ince kıyılmış ve yeşil soğan, baharat olarak karabiber, tuz, tatlı pul biber, 2 diş siyah sarımsak, normal sarımsak da kullanabilirsiniz. Malzemelerimizin hepsini yumurtamıza ekleyip güzelce karıştıralım. Bir yemek kaşık dolusu zeytinyağı ekleyelim. Tavamız ısındıktan sonra kabaklı karışımımızı ekleyip arkalı önlü güzelce pişirelim. Tavamızın kapağını kapatalım ve altını kısalım. Kısık ateşte pişirelim. Bu şekilde çevirip diğer tarafını da pişirelim. Bir tarafını 7-8 dakika pişirmiş oldum. Böylelikle toplamda pişme süresi 15 dakika olacaktır. Bu şekilde pişirmiş olduk. Tamamen soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra jülyen şeklinde keselim. Biz de o arada sosunu hazırlayalım. Sosu için gereken malzemeler: 100 gram labne peyniri, 1 yemek kaşığı limon suyu, 1 tatlı kaşık dolusu hardal, 1 yemek kaşığı da zeytinyağı. Malzemelerimizin hepsini labne peynirimizi ekleyip güzelce karıştıralım.
Bu şekilde kesmiş olduk gördüğünüz gibi. 50 gram süzme peynir küp şeklinde doğranmış ve sosumuzu ekleyip güzelce karıştıralım. Servis tabağımıza marul yapraklarından yerleştirelim. Ortasına salatamızı ekleyelim. Bu şekilde salatamızı servis tabağına almış olduk. Benim gibi kabak içlerini bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Harika oluyor, lezzetli bir salatadır. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.